İşte yine bir yolculuğun başındayım. Başıma neler geleceğinden habersizim. Şimdi gözlerimi açacağım ve güzel günler başlayacak. 3, 2, 1.
Değil mi Eren? Kardeşine ne güzel sürpriz olacak.
Ona mı sürpriz olacak, bize mi göreceğiz?
O ne demek şimdi?
Yok artık.
Siz de mi çalışmaya geldiniz?
Çalışmaya?
Batu çalışmaya gelmiş.
Batu burada yani, öyle mi? Evet. Bak. Ne işin var senin burada?
Sana ne?
Ne demek ya sana ne? Adam gibi cevap versene, ben sana böyle mi yapıyorum?
Kumsal, hiç en yakın arkadaşını kıskanmak yakışıyor mu sana?
Ya ne kıskanması? Ben onun iyiliğini düşünüyorum.
Biz öpüştük mü, öpüşmedik mi? Yani şimdi bana sorarsan biz seninle öyle bir duruma geldiysek ben seni kesin öpmüşümdür. Çünkü affetmem ben böyle durumlarda. Öpmüşümdür yani seni.
Adı Mutluluk yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.